Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu minicik şu güzelliği size göstermek istedim. Evet, köydeyiz. Osmaniye'ye bağlı Karacalar köyündeyim ve e, bahçeye çıkacağım. Yine şöyle bir yabani otları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, şurada arkadaşlar böyle büyük, yakın ekrandan çektiğim için böyle büyük gözükebilir ama çok minik bir güzellik. Hatta şurada hemen bir iki daha böyle güzellik gördüm. Size hemen şunları göstereyim. Arkadaşlar, maviş ve beyaz yan yana, şu güzelliğe bakar mısınız ya? Minicik ama o kadar güzel ki arkadaşlar. Evet, şöyle bir yenilen otlara ve yenilmeyen otları şöyle bir denk geldikçe göstermek istiyorum size. Evet, öncelikle buradaki yenilmeyen otları göstereyim arkadaşlar size. Bu yenilmiyor ama Rabbim hiçbir şeyi boşa yaratmamış. Polen veriyor, bol bol polen veriyor. Şuradaki arılara bakar mısınız arkadaşlar? Normalde biz bu otu zehirli diye yemeyiz ama zehirli olsa bu arılar da buradan faydalanmaz. O yüzden bu ot zehirlidir, yenilmez diye hiç e, ben tam e, net karar vermiyorum. Çünkü demek ki Rabbim de bu otu böyle şifalı yaratmış ki arılar böyle polen alıyor ve bizlere de şifasından faydalandırıyor arkadaşlar. Tamam, yeşil olaraktan, ot olaraktan tüketmiyor ama bol bol böyle polen veriyor, şu çiçekleri açıyor ve üzerinden de arılar hiç eksik olmuyor. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Demek ki bu ot da bu işe yarıyor arkadaşlar. Çünkü bol bol da polen, polen yaratıyor. Hemen şurada gelelim iğnelik otuna arkadaşlar. İğnelik otu diye de geçiyor. Böyle çok güzel bir ot var burada. Harika güzel. Şöyle çiçeği de var. Bu e, şeylere de benziyor. Sardunyagillerden zaten arkadaşlar. Şöyle çiçeğini de göstereyim. Kırmızı sap kısmı var. Şöyle daha yakından göstereyim. Bu yenilen bitkilerden arkadaşlar. Burada otlar sık olduğu için yukarıya doğru gelmiş. Normalde yayvan bir ot türü arkadaşlar. Evet, daha küçük yapraklı da olur soğuk bölgelerde. Bu güzel sıcak iklim olduğu için harika güzel böyle yaprakları kocaman olmuş ve yukarıya doğru böyle sap kısmını uzatmış. Minicik de çiçeğini açmış. Arkadaşlar iğnelik diyor, iğnemsi yapısı tıpkı şeye de benziyor bu. Leylek gagası dediğimiz, biz unçuluk dediğimiz bir ot, iğnelik dediğimiz bir ot arkadaşlar. Saat otu diye de geçiyor. Az sonra denk gelirse onu da gösteririm size. Bunlar aynı familyadan zaten. Evet. Şöyle gelelim. Başka neler varmış burada. Mesela bazı takipçilerim diyor, Mualla Hanımcığım siz de söylediniz. Gülay Hanım hep yenilen otları gösteriyorsunuz. Sizden öğreniyor, sağ olun dediniz. Ama bir de yenilmeyen otları gösterir misiniz dediniz. Yenilmeyen otlar neredeyse yok diyeceğim kadar az arkadaşlar.
Evet, bazı yörelerde yeniliyor, bazı yörelerde yenilmeyen, e, bildiğimiz, yenmeyen, yenmeyen ot olarak bildiğimiz bazı yörelerde yeniliyor. O yüzden e, tam ben buna mesela karar veremiyorum. Bu ot yenmiyor, bizde yenmiyor mesela. Ama polen olaraktan böyle çok zengin bir polen yapısı olduğu için arılarda demek ki faydalanıyor arkadaşlar. Evet, hemen şurada göstereyim. Buna biz normalde it domatesi diyor. Tıpkı şöyle domatese benzer minik minik böyle tohumları oluyor. Tohumları zehirli biliniyor ama bu yaprakları arkadaşlar karışık ot yemeği yaptığımız zaman bu biber yaprağına benzer biraz da. Hatta çiçekleri bile şöyle göstereyim. Biber ve domates yaprağına benziyor. Şey, çiçeğine benziyor. Böyle yapraklarından karışık ot yemeği yaptığımız zaman şifa niyetine yapraklardan da alabilirsiniz. Evet, tekrar şöyle göstereyim, daha güzel tanıyın. Bunlar şimdi şu anda yeşil, kırmızı kırmızı tohumcukları oluyor arkadaşlar. Bunlar olgunlaştığı zaman domates gibi kızarıyor. Biraz hem domatesi andırıyor, biraz da biberi andırıyor. Evet, gelelim şuradaki sütleğen otuna. Biz sütleğen otu diye biliyoruz ama arkadaşlar asıl sütleğen otu şurada, bakın. Hemen göstereyim. Evet, internete yazdığınız zaman bu sütleğen otu diye geçiyor. Yenilmiyor arkadaşlar ama kim bilir bunda nelere şifası var. Bu yenilmeyen bir ot. Kestiğimiz zaman, hatta şöyle kopardığımız zaman böyle sütü çıkıyor. Zehirli bir ot diye biliniyor. Kim bilir bunların nelere şifası, nelere dermanı var ki Rabbim hiçbir şeyi boşa yaratmamış. Evet, burada aslında biz sütleğen diye biliyoruz ama eşek helvası diye geçiyor arkadaşlar internette. Ee, İzmir tarafında, İzmir yöresinde, benim annem İzmirli bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, eşek helvası, şey Türkmen düdüğü diye biliniyor orada. Ama internete yazarsanız eşek helvası diye bu ot çıkıyor. Harika zeytinyağlı e, yemeği oluyor arkadaşlar. Haşlayıp zeytinyağıyla sos yapıp e, güzelce salatasını yapabilirsiniz. Çiğ tüketebilirsiniz. Hafif acımsı ama mis gibi bir süt kokusu var. Bence bu ottan faydalanın derim. Hem çiğ tüketebilirsiniz, hem de salatasını yapabilirsiniz. Hem de böreği yaparken böyle karışık otların içine de karıştırabilirsiniz. Evet, burada harika güzellik biberiye var. Arkadaşlar biberiye eskiden ben süs bitkisi olaraktan bilirdim. Yani şifasının ne kadar e, faydalı olduğunu bilmiyordum. E, tabii e, zamanla öğrendikçe öğrendikçe biliniyor. Ben evimde kullandığım otları sizlere tanıtmaya çalışıyorum genelde. Hani bilmediğim otlara ben bu yenilir diyerekten sadece video olsun diye video paylaşmıyorum size. Evet, Biberiye arkadaşlar. Bütün et yemeklerine yakışan, kebaplar olsun et yemeklerine yakışan bir ot. Hatta ben yağını yaptım arkadaşlar. Zeytinyağının içerisine halis soğuk sıkım zeytinyağının içerisine, hatta şöyle yapınca da kokusu da böyle oh, mis gibi kokusu var arkadaşlar. Biraz kekiği andırıyor. Şöyle baktığımız zaman şurada da böyle mor mor harika böyle minicik minicik çiçekleri var. Evet. Kurutup çayını yapabilirsiniz. Böyle de bahçenizde ya da saksınızda da yetiştirebilirsiniz. Kış memleketlerinde saksıda da yetişir. Ee, bahçesinde de böyle bizim ılıman iklim olduğu için yapraklarını döken bir bitki olmadığı için bizim burada dışarılarda böyle kocaman oluyor arkadaşlar. Evet, zeytinyağının içerisine bu dallardan yıkayıp e, tertemiz suyunu kuruttuktan sonra zeytinyağının içerisine koyup karanlık yerde bir ay bekletmeniz yeterli. Ondan sonra ağrı kesici özelliği olan e, böyle ağrılı romatizma ağrılarına kullanabilirsiniz. Eklem yerlerine sürebilirsiniz. Bel ağrılarında, eklem yerleri ağrılarında, böyle romatizma ağrılarında faydalı olur arkadaşlar. Ama hiç evinizden eksik etmeyeceğiniz bitkilerden bir tanesi bu biberiye. Mis gibi kokusu ve zayıflatma özelliği de var diye biliniyor. Mesela benim annem e, bahçeye, saksıya dikti ve penceresinde bulundurur. Şöyle arada bir böyle elini ovalayıp koklar arkadaşlar. Yani kokusunda bile şifa var. Bazı otların böyle, şu anda ben size ovaladım ya biraz video çekerken bile mis gibi kokusunu kokluyorum. Bazı bitkilerde böyle kokusundan bile faydalanabiliyor arkadaşlar. Evet, şöyle gezelim. Kuş sesleri içinde. Aslında e, normal bir bitkiye hiçbir zaman e, şey diye bakılmaz. Sıradan ot diye bile bakılmaz arkadaşlar. Mutlaka Rabbimin yarattığı otlarda mutlaka şifa vardır. Hemen burada yoğurt otu ve e, biz boncuk otu diyor aslında. Kuş otu diye de biliniyor. Bir bitki harika, vücuttan ödem atıcı, şifalı, kanı durultucu, çok şifalı, e, vücuda serinlik veren bir bitki arkadaşlar bu. Bence mükemmel bir e, şey oluyor. Yoğurt otunun böreği oluyor arkadaşlar. Kavurması oluyor, böreği oluyor. Hatta karışık otlarla bile e, biz çalkama deriz. İzmirliler bilir. Ege bölgesindekiler hemen e, çalışan hanımlara bunu ben böyle bile çiğ bile tüketebilirim arkadaşlar böyle.
Çalışan hanımlara da çok kolay bir börek, yufka açması yok, hamur e, mayalaması yok. Çok kolay börek çalışan hanımlara diyerekten geriye dönük videolarımda paylaştım ben. E, karışık otlardan topladım, ısırgan, bundan, aklıma ne gelirse gördüğüm otlardan topladım. Ve e, çok cıvık, kek hamurundan daha cıvık bir hamur hazırlıyor arkadaşlar. İçine yumurta kırıp e, çok cıvık bir hamur hazırlıyor. Baharatlarını da içine koyabilirsiniz. Bu böreklik otları da doğrayıp e, soğanını, baharatını, avcarını yapıp börek içi gibi hazırlayıp e, böyle tepsiye e, yağlı kağıt seriyorum ben. Üzerine incecik hamuru döküyorum ve bu otlara döküyor, üzerine hazırlıyor, seriyor, güzelce düzenliyor ve üzerine tekrardan incecik hamur ve e, çok ince olması gerekiyor bunun özelliğinin. E, ondan sonra üzerine de hafif yağ gezdirip fırına sürüyor arkadaşlar. İnce olacak ve sıcak yenilecek. Evet, hemen şurada gördüğümüz yoğurt otu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, tiroide birebir. Evet, kurutup bir kaşık sıcak kaynar suya demleyip çayını içebilirsiniz. Tiroid hastalarına birebir. Bunu ben de daha kullanmadım ama kullanacağım nasip olursa inşallah. Arkadaşlar küçük küçük beyaz beyaz şeyler olur bunun, çiçekleri olur. Küçük beyaz çiçeklerinden e, tanıyabilirsiniz. Böyle yapışkan ot. Bizim çocukken üzerimize attığımız, oynadığımız yapışkan, böyle çok böyle tersine olan minik minik zor gözüken bir şeyleri var. Minik minik dikenleri var üzerinde. O da yapışmasını sağlıyor üzerimize. Ve hatta çiçek açıp solduktan sonra da buturak olaraktan üzerimize yapışıyor. Bunu bahçe sahipleri bilir. Hemen şöyle geçelim. Bakalım daha neler varmış. Evet, yine burada yoğurt otları. Şöyle bahçeye geçelim. Evet, az önceki gösterdiğim yine eşek helvası dediğimiz, bizim sütlen dediğimiz ot arkadaşlar. Türkmen düdüğü. Yöre yöre değişiyor arkadaşlar ot isimleri. Yöre yöre değişen bir bitki. Hemen şöyle de göstereyim. Bol bol var bu bahçede. Hatta çiçeğini bile açmış, şöyle göstereyim. Evet, şöyle bahçede hangi otlar var ben bir yandan da göz gezdiriyorum size. Evet, hemen şöyle bir bitki göstereyim arkadaşlar. Bu ot da yenilen böreklere katılan bir ot türü.
Hemen şurada çoban çantasını göstereyim size. Cobançantası bizim çocukken oynadığımız ot arkadaşlar. Hemoroide de iyi gelen bir bitki arkadaşlar. Çayı, çayını demleyip günde bir bardak ya da iki bardak sabah akşam aç karnına tok karnına hiç fark etmez. Ee, bir bitki böyle tohumlarından e, kesip toplayıp gölge bir yerde kurutup çay olaraktan demleyebilirsiniz. E, yeşil otu da denk gelirse tazesi gösteririm size. Yeşil otu da hem çiğ olaraktan tüketebilirsiniz, hem kavurmasını hem de böreğini yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir otu var arkadaşlar, tazesi. Evet, şurada hemen yan tarafımızda Yeni Dünya ağacı var. Yeni Dünya'nın daha doğrusu Malta eriği diye de geçiyor internette. Malta eriği hem çiçeği hem de böyle yaprağı çayı yapılabilir arkadaşlar. Ben evimde sürekli kullanıyorum. Hatta benim babaannem çocukluğumda yeni dünyalar çiçek açtığı zaman şey isterdi. Çiçeğinden hadi kızım yeni dünya çiçeği al gel derdi. Ve e, getirirdim, çayını yapardı. Mis gibi o kadar güzel kokulu bir çayı var ki arkadaşlar. Harika güzel, rahatlatıcı, çok şifalı, soğuk algınlığına, bağışıklık sistemini güçlendirici bir özelliği var. Bu hem yaprağının hem de çiçeklerinin arkadaşlar. Grip enfeksiyonuna çok iyi gelir ve vücut direncini artırır. Öyle bir şifalı bir bitkimiz. Evet, bu da bizim kış eriğimiz diye geçiyor. Arkadaşlar kışın mesela baharda erikler olur ya, bu erikten önce yeşil olur. Biraz daha büyüdüğü zaman biz çocukken yerdik ekşi ekşi ve olgunlaşmışın da sarı mevsiminde sarardığı zaman yiyorduk ama biz bunu yeşilken baş yok yemeye. Tabii bu kadar daha çok küçükken değil de biraz daha büyümesi gerekiyor. Erik boyunda olması gerekiyor. Çok ekşi olur. E, çocukken yerdik arkadaşlar. Demek ki şifalı bir bitkilerden de böyle faydalanıyorduk çocukluğumuzda. Hemen şurada bir bitki daha gördüm aslında arkadaşlar. Az önceki gösterdiğim e, şey yoğurt otu mesela büyüyünce buturak oluyor diyor ya, biz de buna tosbağa otu derdik arkadaşlar. Vardır mutlaka yöre yöre bir bildiğimiz ot ama yani isimleri değişiyor çünkü yöre yöre. Bizim burada Osmaniye'de biz çocukken buna tosbağa otu derdik. Büyük, beyaz, dantel gibi çiçekleri olur ve ortasında siyah noktası olur. Ee, bu uzayıp büyüdükten sonra biz onun o sap, çiçek sap kısımları tazeyken kopartıp yiyorduk. Kendine özel değişik bir has kokusu var. Çok güzel, çok şifalı, çok da sevdiğim bir ottur kendisi. Hemen şurada bir ot daha göstereyim size. Bu da yine hemen yan yana, ikisi yan yana burada. Eşek helvası dediğimiz. Bu da yine sütlü bir bitki arkadaşlar. Bu da yine haşlayıp salatasını yapabilirsiniz. Hani ben şu otu çiğ olaraktan tüketiyorum ama bu çiğ olaraktan biraz daha acımsı oluyor. Bu anca haşlanıp salatası yapılabilir.
Evet, az önceki yine gösterdiğim tosbağaotu dediğimiz e, bitkiden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sap kısmı biraz uzamaya başlamış. Bu biraz daha uzadığı zaman ben çok seviyorum arkadaşlar tazesini. E, sap kısmını kopartıp yiyor. Sonra da çiçek açıyor ve tohumlar yapıyor. Tohumlar da bu taraftan üzerimize yapışıyor tabi. Kendine has güzel bir kokusu var. Şöyle daha yakından göstereyim, iyi tanıyın. Evet, hemen şurada yine şöyle gelelim. Biz eşek marulu diye bildiğimiz bir ot arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda ben bunları toplamıyorum. Sadece köye gezmeye geldim. Orada size de gösteriyorum. Bu otlardan benim evimin etrafında da olduğu için bugün buradan kazmıyorum arkadaşlar, toplamıyorum. Evet, bu eşek marulu, acı marul dediğimiz bir ot arkadaşlar. Ters tarafı hafif böyle tüylü olur. Şöyle göstereyim. Hafif sütlü, acımsı bir tadı var. Çiğ olarak da tüketebilirsiniz. Haşlayıp salatasını da yapabilirsiniz. Koparıp kokladığınız zaman zaten marul gibi kokar. O yüzden de yabani marul ismini de alır. Evet, burada az önceki gösterdiğim Cobançantası dediğim ot bitkisini, otun bu tazesi arkadaşlar. Bunu hem çiğ olarak tüketebilirsiniz hem de kavurup böreğini yapabilirsiniz. Az önce gösterdim. Kalp şeklinde tohumları olan beyaz beyaz minik minik çiçekler açan, hemoroide de çayı iyi gelen tohumlarının bir bitki. Bunu da hem çiğ, çiğ tüketebilirsiniz hem de kavurup ve hatta şey e, bunu kavurup böreğini bile yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Tıpkı buradaki o minik minik, biz boncuk otu diyor arkadaşlar. Kuş otu diye de geçiyor. Evet, şöyle kalkalım. Şöyle bir bakayım. Bol bol ısırgan var bu arada. Isırgan da çok şifalı. Isırganı ben her videomda hemen hemen paylaşıyorum ama ısırganı da çaylarını yapabilirsiniz. Ben her kahvaltıda çayını yapıyorum. Ve bu arada arkadaşlar e, videomuz, kanalım normalde çiçek kanalıdır. Hemen aşağıdan nergiz gördüm. Onları da size göstereyim. Ve hemen şöyle oraya giderken de şöyle bir bakayım. Eğer şifalı otlardan yine bulursak tabii yine size gösterir paylaşırım.
Evet, her taraf böyle boncuk otlarıyla dolu, kuş otuyla. Evet, bu ot yenmiyor arkadaşlar. Yenildiğini bilmiyorum. Bu ot çok acı olur. Ben yenmiyor diye biliyorum. Eğer yeniyorsa sizin yörenizde söyleyin. Biraz hardala benzer. Hatta bir diğer ismi e, deli hardal derik biz. Deli hardal derik. Acı olur, yenmez. Değişik bir pis kokusu olur. Evet, hemen burada çok sevdiğim bir otla karşılaştım arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Buradaki o minik çiçekleri de göstereyim yine. Evet, şahtere otu arkadaşlar. İnternetten de araştırabilirsiniz. Şahtere otu karaciğer dostu. Karaciğer rahatsızlıklarına, siroza, karaciğer yağlanmasına çok iyi gelen bir bitki. Çayını yapabilirsiniz arkadaşlar. Günde bir bardak aç veya tok karnına içebilirsiniz. Hatta şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şifalı bitkileri kullanırken suyu bol tüketmeniz gerekiyor. Çünkü böbreklerinizi zorlarsınız ve ara vermek gerekiyor. Biraz vücudunuzu dinlendirip tekrar, tekrar geri başlamak gerekiyor. on beş gün kullanın. Bir hafta ara verin ya da üç gün dört gün ara verin. Tekrar başlayın. Ve doktorunuza da danışın arkadaşlar. Şifalı bitkiler bazı ilaçlara yan tesir edebilir. Evet, burada sümbül bahçeye dikilmiş avluya. Çok güzel tomurcuk yapmış. Hatta burada da çok güzel böyle nergizler açmış. Evet, Kalansomangini çiçeğini açmış. Ve burada frezyalar var. Evet, buraya saksılara maydanoz dikilmiş ve dereotu dikilmiş. Ve hatta şurada harika güzel pembe sümbüller açmış. Mis gibi kokusuyla, harika güzel görüntüsüyle nergiz ve mis gibi kokusuyla sümbüller çok güzel olmuş burada. Evet, burada az önce gösterdiğim nergizin katlısı arkadaşlar. Katlı olduğu da belli. Zaten böyle tombik tombik tomurcuğunu göstermiş. Evet, burada zambaklar var. Baharda nasip olursa açacak ve ben de videosunu çekerim arkadaşlar. Evet, yazdan kalma kadife çiçekleri. Kadife çiçeği de çok şifalı. Kadife çiçeklerinin böyle çiçeklerini toplayıp zeytinyağına koyup ağrı kesici özelliği olan bir yağ yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, burada ıtır çiçeği. Çok güzel, mis gibi kokusu var. Burada saksılarda ballı baba bile çıkmış. Pembe pembe çiçekleriyle, hatta mide ağrısına çok iyi gelen bir bitki arkadaşlar bu. Karışık otlarla da yemeğini yapabilirsiniz. Evet, burada da pişirilmeyi bekleyen, güneşte sağlamlaşıyor arkadaşlar. Ben hep şey derdim, bal kabaklarını niye güneşe koyuyorlar ki derdim. Güneşte daha fazla uzun ömürlü oluyor. Bunu alıp ardiyenize koyduğunuz zaman daha ömrü kısa olur. Evet, bal kabağı. Evet, burada limon ağacı var ama hemen arka tarafında tıpkı limon gibi ekşi olan böyle şey var. Turunç ağacı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Turunç ve limon yan yana. İkisi de ekşi, ikisi de e, çok lezzetli, çok şifalı bitkilerden biri. Evet. Limon yaprağı çayı yapabilirsiniz. Soğuk algınlığına çok iyi gelir. Hatta limonu kabuğuyla tüketin arkadaşlar. Kabuğunda daha fazla şifa var. Et yemeklerinin yanında ben kabuğuyla tüketirim. Ve özellikle kalın kabuklu limonları tercih ederim. Ve şurada hemen yakından göstereyim. Burada naneler böyle yeşermiş. Tavuklar da yumurtladı bu arada. Evet, bu da görüntüsü şöyle portakalı andırıyor ama kalın kabuklu arkadaşlar. Turunç, böyle mis gibi bir kokusu olur. Hatta bunun ekşisini yaparlar. Nar ekşisi gibi ekşisi olur. Benim de geri dönük videolarımda var. Ve bunu salatalarda kullanılabilir. Turp doğrayıp turpun üzerine sıkabilirsiniz. Ve kabuğunu da hafif üzerine rendeleyip sorup, soyup reçelini yapabilirsiniz. Turunç kabuğu reçeli. Evet, tavuklar yumurtladı. Bahçe her tarafı ot içinde ama temizlenecek arkadaşlar, bahara nasip olursa. Evet, burada minicik mavi hindiba buldum. Mavi hindiba daha önce videosunda paylaştım. Burada çok güzel olmuş. Daha böyle minik minik çıkmış arkadaşlar. Tarlalarda çok büyümüş hali var tabi. Bunu da kopartıp e, yemeklerimizin yanında yiyebiliriz ve salatasında haşlayıp salatasında yapabilirsiniz. Ama çiğ olaraktan çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yemeklerimizin yanında tüketebiliriz çiğ olarak da.
Evet, hemen şurada çok şifalı benim favorim olan karahindiba arkadaşlar. Yani tüm butlar benim favorim ama bu karahindiba da bir farklı. Evet, bu da yine karaciğer dostu. Bunun hem çiçeklerinden faydalanabilirsiniz hem de bitkisinden ve hatta sütünden de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Etinden, sütünden dediğimiz gibi. Evet, karahindiba hem çiğ olarak tüketebilirsiniz hem de haşlayıp salatasını yapabilirsiniz. Çiçeklerinden pekmezini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, zeytinyağına koyabilirsiniz. Ağrı kesici özelliği olabilir. Ve bu sütünün kökünü çektiğimiz zaman sütlü bir bitki arkadaşlar. E, kanser hastalığına bile çok şifası biliniyor. Dediğim gibi ama kanser hastaları kemoterapi aldığı için bazı bitkilere yan eksi e, şey olabilir. O yüzden kesinlikle doktorunuza danışmadan da bence bitki kullanmayın derim. Evet, çok şifalı. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Geriye dönük videolarımda da çok paylaştım kara hindiba bitkisini bahçelerde. Hemen burada da tohum olmuş. Ve yine tohumcuk yapmış böyle. Çiçek açacak arkadaşlar. Çok güzel, çok şifalı bir bitki. Yine böyle minicik minicik açan prensesler. Evet, hemen sinirlot, o kalın yapraklı sinirlot. Hatta Azerbaycanlı takipçilerim biz bağ yaprağı deriz. Yapraklarını da sarma sararız diyorlar arkadaşlar. Ben sarmasını yapmadım ama çayını yapıyorum. Ve evimde de turşusunu yaptım. Turşusunu tüketiyorum. Günde bir tane, birkaç tane böyle bir tane demeyeyim, birkaç yaprak çiğ olaraktan tüketirsiniz ve gözlere de çok şifası olan bir bitki arkadaşlar. Sinirlot, diğer ismiyle damarotu. Dar yapraklı olan da var. Bu kalın yapraklı olan, enli yapraklı olan daha küçük ama kış aylarında olduğumuz için büyümesi gerekiyor. Evet, yine buralarda baktığımız zaman böyle kalın yapraklar var arkadaşlar. Bunlar tabi büyüyecek. Yaz aylarında çok güzeldi. Koca koca yaprakları. Hatta böyle elim gibi kalın yaprakları vardı. Evet arkadaşlar. Şöyle videomuzun sonuna geldik. Şöyle bahçe maydanozuyla bitirelim. Maydanoz da vücuttaki ödem attırıcı. Bunun şifasını zaten bilmeyen yok arkadaşlar ama bahçe maydanozu kadar da şifalı olan yok bence. Evet, bol bol bahçe e, saksılara, bahçeniz yoksa bile saksılara dikip tüketebilirsiniz. Hem salatalarda. Yani maydanozun yakışmadığı yoktur. Bunu tabi herkes biliyor. Bildiğiniz şeyi de size fazla söyleyip vaktinizi de almak istemiyorum. Ama karaciğer dostu bir bitki. Vücuttan bol bol ödem attıran bir bitki arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomuza, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bir çiçek, böcek emoji de eklerseniz çok sevinirim.
Şöyle biberiye de bitirelim videomuzu. Evet, like'larımızı unutmuyoruz. Ücretsiz olarak da kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Al, e, görüşürüz arkadaşlar.